Canlar, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum canlar. Çok tatlısınız gerçekten. Biliyorsunuz benim bütün açılımlarım zamansız zamana. İstediğiniz aşağıya inip videoları istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Almanız gereken bir mesaj mutlaka olacaktır canlar. Çayınızı kahvenizi alın hadi. Bugünkü açılımımız ne? Eril dişil. Hem konuşturma yapacağız. Eril enerjimiz kupa kralı ve dişil enerjimiz kupa kraliçesi olarak baz aldık. Ve ortaya da olası geleceği soracağız. Şimdi eril enerjiye konuşturma kartları seçiyorum. 3 tane. 3 tane dişil enerjiye seçiyorum canlar. Ve kırmızı kartlarımdan hadi bakalım. Karalım kartlarımızı. Eril enerjiler dişillerine ne söylemek ister? Dişil enerjiler erillerine ne söylemek ister? Ve olası gelecekte ortak duygular ve olası gelecek. Şimdi bu üç kart ortak duygular ve şimdi kırmızı kartlarımızı da seçiyoruz. Güç, gizem, kıyı. Bir adet daha kararsızlık. Dişillere seçiyoruz. Mücrimiyet, iyileşme. Aa, canlar. Şimdi eriller diyor ki ben seni hiç aldatmadım. Ve düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim diyor. Bakın eriller diyor ki ben seni hiç aldatmadım. Ve ama düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim. Ve şu anda diyor bir ilişkiye hazır değilim diyor. Bir kararsızlık dönemimdeyim diyor eril enerjiler. Çünkü sen bana güvenini kaybettin. Ve ben sana güç gösterilerinde bulundum. Halbuki sen benim güvenli limanımdın. Peki tarotlarımız ne diyor? Sana müjdeli bir haber göndermek istiyorum ama önce diyor maddiyatımı düzeltmem gerekiyor diyor eril enerjiler. Yoksa ben sana diyor sevinçli, mutlulu, böyle olumlu, pozitif haberler göndermek istiyorum ve seninle bir tamamlanma yaşamak istiyorum diyor eril enerjiler. Bakın bunlar erilin duyguları. Evet ilişkiye hazır hissetmiyorum dedi ama eril enerji şu an maddiyatını bakın kararsızlıkla yaşıyordu. Neden? Çünkü maddi sıkıntıları vardı ve diyor ki ben şu anda maddi sıkıntılarımı düzeltmem gerekli. Bunu düzelttiğim zaman sana ben hani rahat bir adım atabilirim ve tamamlanmaya gidebilirim seninle diyor arkadaşlar. Peki ve diyor ki ben diyor zamanında sana evet biraz güçlü gözükmek için bazı yalanlar, ufacık yalanlar söylemiş olabilirim. Ama sen benim güvenli limanımsın ne olursa olsun diyor. Ben bu haberi, mutlu haberi, olumlu haberleri sana vermek istiyorum diyor. Yalnız eril enerjilerin biraz kafası karışık bu arada arkadaşlar ama bakın hem şöyle bir şey var. Yolumu kaybettim demişti, bir ilişkiye hazır hissetmiyorum demişti ama seni hiç aldatmadım da dedi farkındaysanız. Sanırım kendisini güçlü göstermek için biraz size kaçak dövüşmüş olabilir eril enerjiler. Bakın eril dişil herkes kendine göre alsın arkadaşlar bu arada her zaman söylüyorum. Dişillerimiz de diyor ki seni hiç affetmeyeceğim ama çok özledim diyor. Ve ben sana aşığım diyor dişil enerjiler. Bakın arkadaşlar dişil enerjiler ben sana aşığım ama aramak istiyorum ama korkuyorum diyor. Bakın. Ve dişiller şu an iyileşme evresine geçmiş dişil enerjiler. Bazı pişmanlıklarım var. Çünkü seninle ilgili bazı konuları ve niyetlerimi erteledim. Ve bu yüzden de bu ertelemelerden dolayı bazı pişmanlıklar yaşıyorum. Kendimi bu yüzden iyi hissetmiyorum. Seni ne kadar aramak istesem de bu beni şu anda korkutuyor. Çünkü pişmanlık yaşamaktan korkuyorum diyor. Bakın dişil enerjiler arkadaşlar. Peki. Değnek kralı, lider, aziz. Dişil enerjiler. Sizlerin iki tane seçeneği var şu an hayatınızda. Biri evlenmek istediğiniz kişi. Biri de farklı bir partner adayı olabilir. Sizler biraz kafasını karıştırmış bir erkek figür var bakın yalnız burada. Herkes kendine göre alsın. Eril dişil deyince erkek kadın denmiyor. Biliyorsunuz ki bunlar duygularla alakalı. Yani dişil enerjiler biraz daha duygusal olur. Eriller bir tık daha mantıksal olur. Ama diyor ki bakın dişil enerjiler sizin diyor seçeneğiniz kafanızı karıştırdı. Ve aynı zamanda da siz diyor maddi açıdan diyor dişil enerjiler şu an maddiyata yönelmiş. Hatta şöyle bir şey olmuş. Dişil enerjilere bolluk bereket gelirken eriller farkındaysanız ben zenginlik ve maddiyatımı düzeltmek istiyorum diyordu. Ama dişil enerjilerde zaten kendiliğinden bakın bolluk bereket var ve bir aday var. Yani şöyle söyleyeyim, iki kişi arasında kalmış olabilir dişil enerjiler. Böyle çıktı maalesef. <laughs> Ve diyor ki dişil enerjiler evet diyor benim erille alakalı niyetlerim var. Ama bu niyetlerimi yapmam için korkularımı yenmem gerekiyor. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak istemiyorum diyor. Yani benim hayalimdeki ilişki bu değil de diyor olabilir. Bakın dişil enerjiler arkadaşlar. Hani benim hayalini kurduğum ilişki bu değil diyor olabilir. Ve bu konuda çok rahatsız dişiller. Duyguları biraz incilmiş olabilir. Çünkü eril biraz güç gösterisinde bulunmuş arkadaşlar.
Yani hani böyle eril bir tık egosal davranmış ve bu da dişilleri incitmiş. Dişiller de bu yüzden aramaktan çekiniyor bakın erilleri. Ortak gelecek. Ortak duygular. Seni sevmiyorum dediniz bakın ikiniz de. Seni sevmiyorum dediniz. Uzaklaştırma beni kendinden dediniz. Bir dakika şimdi ortak duygular bunlar. Sorunlarım var, aile ve iş. Şimdi bakın. Ortakta bir kere. Ha, durun şuraya da 3 kart daha seçeceğiz. Ortakta kontrol, özgürlük, ayrılık, bir tane daha bağışlanmak. Bakın ortakta ikiniz de eril ve dişiller de bu ayrılıktan sonra kendilerini kontrol altında tutup adım atmamak adına mücadele vermiş olabilirler. Bakın ikiniz de birbirinizi aslında bağışlamak istiyorsunuz içten içe. Ama ikiniz de özgürlüğünüze düşkün olabilirsiniz. Yani altını çiziyorum bakın bunu. Ve ikiniz de birbirinizi kontrol etmek istiyor olabilirsiniz hala. Zaten bu ayrılık birbirinizi kontrol etme çabanız yüzünden olmuş olabilir arkadaşlar. Muhtemelen burada baskıcı taraf eril gibi hissediyorum. Çünkü güç kartını ona atmıştı. Eril enerjiler sizi çok zamanında ilişkide kontrol etmeye, özgürlüğünüzü kısıtlamaya çalıştıysa bu sizi daraltmış olabilir. Bakın bu ayrılık bundan olmuş olabilir ya da siz de aynı şekilde, çünkü bu ortak duygular dediğim için siz de aşırı kıskançlık yaptıysanız eril enerjiler de bundan kaçınıyor olabilir. Ve bu ayrılık zaten bu yüzden gerçekleşmiş. Ama ikiniz de içten içe birbirinizi bağışlamak istiyorsunuz ve birbirinizi o kadar çok yanlış anlamışsınız diyor ki kartlar bakın. Ama şimdi bu yanlış anlaşılma bitiyor ve ikiniz de birbirinizi anlama evresine geliyorsunuz. Takdir görme evresine ve arkadaşlar dolu dizgin bir aşk, mutlu bir evlilik, huzurlu zamanlar. Bakın ikinizin de ortak isteği birlikte aslında mutlu olmak. Ne kadar korkularınız olsa da gördünüz mü bakın. Kupası. Harika ya, ortak duygu. Yani diyor ki ikiniz de aslında mutlu bir evlilik ya da mutlu bir yuva ya da mutlu bir ilişki istiyorsunuz zaten. Yani siz ne kadar diyor burada diyor çatışsanız da ikinizin ortak duyguları ve amacı bu diyor. Peki ortak iki kart daha alalım. Konuşturma. Seni çok özlüyorum. İkiniz de birbirinizi çok özlüyorsunuz ve ne diyor? Hak etmediğin şeyler yaşattım sana, üzgünüm. İkiniz de birbirinize karşı hala duygularınız bitmemiş canlar. İnsanların sözlerini kafanıza çok takmışsınız ikiniz de. Bir tane daha. Tek istediğim sensin. Bakın. İkinizin de durun şu tek istediğim sensin. Ve seni çok özlüyorum. Kupasını kapatmayayım. Totem. Totem, totem, totem. Eril ve dişiller büyük ihtimalle olası gelecekte barışacak arkadaşlar. İkiniz de birbirinize naz yapmış, kapris yapmış olabilirsiniz. Bakın aynı anda.
Eril güç gösterisinde bulunmuş olabilir. Siz de aynı döngüyü yaşamak adına korkmuş olabilirsiniz dişiller. Ama ikinizin de ortak isteği mutlu bir ilişki, mutlu bir evlilik ve ne dediniz zaten, tek istediğim sensin. Yani boşuna birbirinize naz yapmayın. Burada olası gelecekte bir barışma mevcut canlar. Vallahi bak. Yani bir barışma gözüküyor. Ama dediğim gibi birbirinize çok aşırı kıskançlık yaptıysanız eğer iki taraf da bundan dolayı korkuyor. Aynı döngüyü yaşamaktan korkuyor olabilirsiniz. Ama ortak duygu be ya. <laughs> Konuşamadım. Ortak duygular çok güzel. İlk seni sevmiyorum dediniz ama bence o ilk etapta, ayrılık etapında sinirle belki de birbirinize yansıttığınızdı. Ama şu anda ikiniz de birbirinizi çok özlemişsiniz. Hem eril özlemiş hem dişil özlemiş. Hem eril bir ilişki istiyor yine dişiliyle mutlu bir şekilde. Dişil de eriliyle mutlu bir ilişki istiyor. Yani burada. Hani burada olası gelecekte barışma var mı derseniz ve böyle sorarsanız evet. Olası gelecekte bir barışma var arkadaşlar. Peki. Şimdi erillere bir evren kartı, dişillere bir evren kartı ve erillere bir melek kartı ve dişillere bir melek kartı alıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi eril enerjilerin arkadaşlar. Evrenden mesaj erillere. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda sizi yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var diyor. Eril enerjiler, melekleriniz sizi koruyor canlar ve melek kartınızda diyor ki yürekten sevgi. Ne diyor? Yürekten sevgi, samimiyet, bağlılık. Evet, eril enerjilerin bağlılığı artacak dişillerine karşı bakın. Melek kartı bile bağlılık kartını attı. Peki dişil enerjilerimize evren ne der? Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin diyor. Canlarım, dişil enerjiler, sizler yeni bir strateji geliştirin. Peki melek kartınız ne diyor? Barışın çiçeği. Aha, buyurun. Barış geliyor. Ne dedik? Ortakta barış geliyor arkadaşlar. Harika geldi vallahi, aldık, kabul ettik. Eril ve dişil enerjiler, bir şans daha vereceksiniz bence birbirinize. Hadi bakalım totemleyelim. Lütfen beğenilerinizi ihmal etmeyin ve abone olmayanlar abone olursanız çok mutlu olurum. Kolektifin ve bütün hayrına olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.